Nasılım hoca? Ha?
Nefesini bırak yoksa fıtık olursun.
Ha?
Yapma, dur, dur, bir dakika, bırak Ya bırak,
Bırakın da ufalayayım şunu.
Öğretmenim, biz teyzemle şöyle bir tekne gezintisi yapacağız. Siz de gelir misiniz? Ne olur öğretmenim.
Bir sigara da bana verir misin?
Senin adın niye Dursun? Adın niye Dursun dedim. Çok garip bir ad. Başka bir ad bulamadım. İmdat! İmdat! Ah! İmdat! Hayatımı kurtardınız. Borcumu nasıl ödeyebilirim acaba?
Büyütmeniz gerekmez. Kim olsa yapardı.
Nereye gidiyorsunuz?
Eve gidiyorum küçük hanım.
Kızdınız. Oysa ufak bir şakaydı.
Hı.
Hem boğulan birini kurtarmaya çalışmak, en azından boğulmayı göze almaktır. Teşekkür ederim. Bir dakika. Kendimi affettirmem gerek. Ben de şehre gidiyorum. Sizi götüreyim. Yanındakileri hiç düşünmez misin? Bundan hızlısı yoktur. Plakası neden yabancı diye sormuyorsun. 8 silindir. Sokulması yasak. Babam bunun da bir formülünü bulmuş. Araba 3 ayda bir girip çıkıyor. Bak şimdi roketleyecek. Açık söyle. Şu an benim için ne düşünüyorsun?
Söylemeyeyim. Pek hoşunuza gideceğini sanmam.
Delisin sen. Başkaları benim gibi bir kızla olmaya can atarken sen neler düşünüyorsun? Çok ayıp. Bir daha görüşmeyecek miyiz yani?
Sanmıyorum. Evime kadar getirdiğiniz için teşekkür ederim.
Bir dakika. Nereden dönebilirim?
Bu yol çıkmaz. İlerideki arsadan döneceksiniz.
Mersi.
Dursun amca! Dursun amca! Dayınızın oğlu nişanlanıyormuş. Sizinkiler oraya gittiler, yoklar.
Dışarı mı atıldınız sayın öğretmenim?
Akrabalarına gitmişler. Ben de arkadaşlarıma gidiyorum. Meraklı taze.
Götürebilirim. Eğer gururunuza dokunmazsa, yolüstü bir yerde bir kadeh bir şey de ısmarlayabilirim size.